E, Turuş Kaya mezarlarından e, farklı bir mimari daha görmekteyiz. Burada yine bukranyumlar ve on bir adet küçük nişçik dediğimiz e, mimari e, par, mimari e, bezemeler görüyoruz. Gerçekten de Perra Antik Kenti'nden daha nitelikli kaya mezarlarına sahip Turuş Antik Kenti. Çünkü Turuş e, kaya mezarları Roma döneminde çok e, yoğun bir biçimde kullanılmış. üç hafta önce başlamış olduğumuz kazı e, kazılarla birlikte sekiz oda, sekiz adet oda mezarı daha ortaya çıkardık. E, bu oda mezarlarda ise e, çeşitli e, büstler ve kline sahnesi ve aynı zamanda nişçikler dediğimiz e, bezemeler ortaya çıkarıldı. Bukranyum, hayvan başı dediğimiz bukranyumlar ve aynı zamanda e, kapı e, ön kısmında ise girlantlı bezemeler e, tespit ettik. E, Perra Antik Kenti'nden daha nitelikli mezarlara sahip olan e, Turuş Kaya mezarları milattan sonra ikinci yüzyıla, yani günümüzden bin sekiz yüz, bin sekiz yüz yıl öncesine tarihlenmek, tarihlenmekte. Aynı zamanda e, burada e, yapmış olduğumuz kazılarla birlikte e, çok ciddi ziyaretçi sayısı da artıyor.
Deprem oldu ya. Ya deprem oldu ya da yani.